Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Merhabalar, Karantina Atlası'na hoş geldiniz. Karantina Atlası bugün Pakistan'da, Pakistan'ın başkenti İslamabad'dayız ve Fakhar Rehman'la birlikteyiz. Gazeteci dostum, arkadaşım. Daha önce de kendisiyle hem Pakistan'da hem de çeşitli başka yerlerde sahada çalışma imkanı bulmuştum. Fakhar merhaba, nasılsın?
İyiyim Murat, sen nasılsın? Türkiye'deki bütün dostlarıma selamlar senin vasıtasıyla.
İyiyim. Çok teşekkürler. İleteceğim ben de onların hepsine. Sağ olasın. Bu arada hemen izleyicilerimiz belki bilmek isterler. Normalde seni ekranda görenler biliyorlar ama Türkçenin bu kadar iyi olmasının ve Türkiye ile bağlantılarının bir sebebi var. Kısaca söylesene bize.
Evet, bu konuda haklısınız. Ben Türkiye'de yedi yıl bulundum. Babam diplomattı. Dolayısıyla Ankara'ya tayin çıkmıştı. Türkiye'ye geldiğim zamanlar tabii çok gençtim ve Türk dilini, dilini sokaklardan öğrenmiştik. Hem yazmasını hem okumasını da yani okulda bir öğretim görmedim.
Hı hı.
Kendiliğimden becermiştim bütün bunu. Türkiye'deki medyaya bir gazeteci olarak, tam bir gazeteci olarak bu mesleğe girdim.
Hı hı.
N T V'ye yaklaşık on altı on yedi yıllık bir hizmetim olmuştur. Gazeteci olarak Pakistan temsilcisi. Bunun yanı sıra Anadolu Haber Ajansı, ondan sonra C N N Türk ve Pakistan'da birçok Urduca haber kanalına, ayrıca Amerikan ve B B C Türkçe
Hı hı. Hı hı.
ve dolayısıyla bu şekilde işte yirmi dört yıl aradan geçti yani bu mesleğin içinde.
Evet. Evet. Zor günler yaşıyor bütün dünya. Ee, Pakistan'da da e, koronavirüs salgını ile birlikte başlayan zorlu bir süreç var. E, bize biraz e, Pakistan'ın e, şu anki durumundan bahseder misin? Koronavirüs kapsamında e, ele aldığımızda neler söyleyebiliriz? Benim e, baktığım kadarıyla e, vakalar yüksek rakamlarda seyrediyor.
Size söyleyeyim, Mayıs'ın birinci haftasında vakaların sayısı üç yüz seksen beşti ve ölümlerde o kadar fazla değildi. Yani rakamlar yüzün altındaydı.
Hı hı.
Şimdi bir ay sonra doksan altı bin dört yüz kırk beş vaka sayısı oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört ölü sayısı ve tedavi e, yani görenler otuz iki bin üzerinde bir sayı.
Hı hı.
Dolayısıyla yani birdenbire bu sayı nasıl arttı? Çünkü test yapılmaya başladı. Şimdi test yapıldıkça bu sayılar, hasta sayıları artmaya başlamıştır.
E, belirginleşiyor daha doğrusu, değil mi?
Pakistan, evet, Pakistan'da bin beş yüz kadar bir hastane var ülke genelinde.
Tabii. Hı hı.
Şimdi hükümet bütün bu hastanelerdeki aralarındaki koordinasyonu e, sabit tutabilmek için bir app hazırlamış.
Hı hı. Hı hı.
Bu app'in sayesinde bütün hastanede ne kadar hasta var, ne kadar e, kişi tedavi e, görüyor, ne kadar kişi e, taburcu oldu. Bütün bu sayılar gelmeye devam ediyor. Şimdi ilk, e, ilk başta tabii e, ventilatör yoktu.
Hı hı.
Onların sayısı azdı. Şimdi e, bin dört yüz e, kadar ventilatör var ve e, Çin'den gelen e, doktorların ekibi, özellikle Wuhan'da e, ki hastalara bakan bir ekip buraya geldi ve hala buradalar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar Pakistanlı doktorlara e, haftalık, iki haftalık bir kurs vermişler.
Hı hı.
Dolayısıyla Pakistan doktorları da bu kurstan geçtikten sonra şimdi hastalara daha iyi bir şekilde bakmaya devam ediyor. Ama şu anda yine doktorları tarafından bir protesto edilen şey gerekli ekipmanların kendilerine verilmemesi.
Hı hı.
Bu olmaksız sebebiyle birçok doktor da hayatını kaybetmiştir. Hükümetin büyük endişesi şu andaki e, vakaların sayısına baktığımız zaman durum kontrol altında alınabilir. Ama Başbakan şimdi e, iki gün önce bir açıklama yaptı e, ve artık bu virüsün ne zaman bitecek bunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla virüsle birlikte yaşamak zorundayız. Dolayısıyla Pakistan'da e, nüfusunun yüzde yirmi beşi fakirlik çizgisinin altında. Yani bu demektir ki Pakistan'ın nüfusu iki yüz yirmi milyon ve otuz milyon kadar kişi e, fakir.
Hı hı.
Başbakanın dediği gibi belki koronavirüsünden e, ölümler az olur ama açlıktan daha fazla olur.
Hı.
Dolayısıyla İşhaneleri açmak zorundayız. Çarşıları açmak zorundayız.
Açık mı şu anda?
Halk,
Yani evde kal çağrısı yapmadı Başbakan İmran Han ve e, dedi ki çıkın çalışın, doğru mu?
hayır, evde kal çağrısı yapıldı.
Hı.
Ee, Nisan ayının büyük bir kısmı halk evde kalmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Ee, hükümet e, yaklaşık e, yedi nokta bir kusur e, milyar dolarında yardım paketi hemen açıkladı.
Hı hı.
Ve e, yirmi beş milyon kişiye e, yani seksen dolar kadar yardım e, parası vermeye başladı.
Hı hı.
Ama e, Pakistan'da işte dediğim gibi e, bu yetmiyor. Çünkü e, birçok kişi bir ev içinde kalanların sayısı zaten yedi ile sekiz oluyor.
Hı hı.
Hatta bazı yerlerde on bile oluyor yani. Bir küçük iki odalık bir evde, belki bir odalık bir evde e, insanlar yaşıyor. Dolayısıyla insanları evde tutmak bir problem. Onların e, açlığını gidermek bir problem. Ondan sonra e, küçük e, dükkanların kapatılması, yani bakkallar ve e, eczacılar ve dolayısıyla pastaneler açıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında her şey kapalı. Dolayısıyla bir aylık bir süreyi e, millet atlattı. Ama ondan sonrası artık herkes biz bundan bunun ötesine gidemeyiz çünkü elimizde para bitiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çıraklar işten e, atılmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Hatta hükümet biz üç ay e, hükümet e, kira e, ödeyecek, e, elektrik faturası, bunu açıkladı.
Hı hı.
Ondan sonra kimse e, çalışanları işten kovmasın.
Hı hı.
E, dolayısıyla hükümet yardımda bulunacak dedi. Ama bütün bunlara rağmen şimdi, şimdi Pakistan'da bildiğiniz gibi bir federasyon. Yani dört eyalet, ondan sonra Gilgit Baltistan ayrı bir şey, Ezat Keşmir ayrı bir bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla burada yerel hükümetler var. Bu yerel hükümetlerin politikası tamamen değişik. Yani özellikle şimdi ben size söyleyeyim, Sind eyaletinde Sağlık Bakanlık şimdi e, yerel hükümetleri, yani eyalet hükümetlerin sorumluluğu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi federal hükümet eyaletlere yönelik bir talimat verdiği zaman o eyaletteki hükümetin uyup uymama karar vermesine bağlı bir şey.
Hı.
Dolayısıyla burada bir e, federal ve eyaletler arasında bir çekişme gördük. Özellikle Sind hükümet ile e, federal hükümet arasında.
Merkezi hükümet arasında.
Peki e, bir de anladığım kadarıyla e, Fakhar, bu tam pandeminin gelişi, salgının yayılması bir siyasi krizin tam ortasına e, denk geldi.
Evet.
Bu da ciddi bir problem. Ne oluyor şu anda? Çin, Hindistan, Pakistan bir, bir, bir siyasi karışıklık da var ortada. Nedir o?
Evet, e, biliyorsunuz e, geçen e, geçen yıl e, Pakistan ve e, Hindistan neredeyse büyük bir savaş noktasına gelmişti.
Keşmir sorunu yüzünden.
Hindistan Keşmir sorunu üzerinden Hindistan Hava Kuvvetleri Pakistan'ın hava sahasını ihlal ederek e, bir bölgeyi e, bombaladığını duyurmuştu ve bu bombalamada e, sözde birçok e, militan e, öldürüldüğü iddia edilmişti. Ancak o bombalar bir ormana düşmüştü ve hiçbir şekilde ispatlanmamıştı. Karşılık olarak Pakistan Hindistan'ın iki uçağını e, düşürmüştü ve pilotunu da esir almıştı. Dolayısıyla e, Hindistan daha büyük bir saldırıya geçme kararı almıştı. E, Hindistan, Pakistan'ın en az dokuz önemli e, yerlerini e, balistik füzelerle hedefe e, koymuştu.
Hı
Pakistan'da e, benzer şekilde Hindistan'ın yirmiden fazla hedefini kendi e, balistik füzelerinin hedefine koymuştu. Ve e, yirmi yedi Şubat e, tarihi gecesi büyük bir diplomasi e, yaşanmıştı ve dolayısıyla bir savaş önlenmişti. Belki e, kısıtlı bir nükleer savaşa bile e, gidilebilirdi.
hı hı.
Şimdi bu gerilim devam ediyor geçen yıldan bu yana.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi e, e, Hindistan e, Keşmir bölgesinin statüsünü değiştirdi geçen Ağustos ayında ve artık Keşmir bizim topraklarımız. Pakistan bu topraklar sorununu Birleşmiş Milletler kararları gereğince, dolayısıyla Pakistan bunu kabul etmiyor. E, son günlerde Hindistan büyük bir asker yığımını yaptı Keşmir bölgesinde ve e, ağır silahlarını o bölgeye çekmiş durumda ve e, burada Pakistan'daki bizim aldığımız bilgilere göre e, Hindistan tarafından belki bir büyük bir e, saldırı e, bekleniyor.
Hı hı.
Ya hava saldırısı olur veya da karadan olur.
Peki bir şey soracağım.
Dolayısıyla
Bu e, salgın e, en azından koronavirüs e, meselesinin bu kadar ciddi insan hayatını tehlikede te- tehdit ediyor olması e, en azından bir e, krize ara verelim dedirtmedi mi bu iki ülkeye?
Evet, Pakistan Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin bu konuda yani tüm dünyadaki çatışmaların bir an önce durdurulması ve çağrısına olumlu yanıt vermişti.
Hı hı.
Pakistan e, kesinlikle e, Keşmir bölgesindeki çatışmaların e, daha fazla artmamasını istemişti. Ancak Hindistan tarafından Keşmir bölgesindeki ateşkes anlaşmasının ihlali e, devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, e, bir de Pakistan çünkü e, koronavirüsü nedeniyle Hindistan'da kriz daha büyük olduğu için e, Hindistan'daki şu andaki Modi e, hükümeti e, hem Müslümanlar konusunda bu yeni kimlik yasası e, uygulamaya getirmesinden yana orada büyük bir iç e,
Hı hı. Hı hı.
hareketlikten karşı karşıyaydı. Özellikle protestolar e, dolayısıyla şimdi de virüsten, bu koronavirüsü e, nedeniyle dolayısıyla Pakistan'daki makamların anlayışı ki Hindistan hükümeti zaten ekonomik krizi içindeydi.
Hı hı.
Şimdi içe, ülkenin içinde büyük bir siyasal e, protesto durumu var.
Hı hı.
Oradan halkın, milletin dikkatini dağıtmak için Pakistan ile yeni bir cepheyi açabilir ve Hindistan dünya toplumun dikkatini de dağıtmak istiyor. Hem iç olarak hem de dış olarak.
Dış olarak. Hı hı.
Ve Çin, dolayısıyla Hindistan şu anda Çin ile şu anda askeri bir gerilim içinde. Çünkü Çin altmış kilometrelik bir bölgeyi e, işte, e, askerlerini göndererek e, bu Keşmir bölgesinde, Ladakh'ta e, el koymuştur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada Pakistan'da e, hükümet zaten büyük bir ekonomik krizden geçiyordu.
Hı hı.
Şimdi on altı milyar dolarlık e, bu şu ana kadar koronavirüsünden Pakistan hükümetin verdiği sayılara göre on altı milyar dolarlık bir hasar görmüştür.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu e, vergi toplama e,
Hı hı.
e, ve diğer gelir toplama e, konusunda Başbakanın dediği gibi e, sekiz yüz milyar rupilik, yani bu demektir ki e, dört milyar dolarlık bir hasar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dolar. Hı hı.
Dolayısıyla e, Pakistan'ın ekonomisi e, hem ihracat olarak, o zaten e, her taraf kapalı olduğu için orada da büyük kayıp var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi birçok e, Pakistan'daki e, vatandaşlar Orta Doğu'da çalışıyor büyük bir kısmı.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan yabancı e, döviz şeklinde e, para geliyordu. Yani kendi ailelerine para gönderiyorlardı.
Hı hı.
Orada da bir kısıtlama var. Çünkü
Tabii şu an onlar da çalışamıyorlar çünkü.
onlar da çalışamıyorlar ve e, binlerce kişi Orta Doğu ülkelerinde ıssız kalmak zorunda.
Hı hı.
Yani benim duyduğum kadarıyla e, zaten kırk beş, kırk bin kişi Birleşik Arap Emirlikleri'nden Pakistan'a geri gönderilecekmiş.
Hı hı.
Dolayısıyla
Hı hı.
Pakistan büyük bir e, ekonomik krizi içinde, mali bir kriz içinde. Bunun yanı sıra e, hükümet bu koronavirüsüyle başa çıkmak için e, yardım çağrılarda bulundu.
Hı hı.
Ve e, bunun üst, üzerinden gelebilmesi için hükümetin elinde artık e, iş e, haneleri, e, küçük e, dükkanları ve mağazaları açmak zorunda.
Hı hı.
Ama cumartesi ve pazar günleri bu e, çarşılar kapalı oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çalışma saatleri de değişti. Sabah saat dokuz ile akşam saat yedi kadar dükkanlar, çarşılar açık kalacak.
Hı hı.
Ama cumartesi ve pazar kapalı kalacak.
Restoranlar kapalı dedin değil mi? Şu anda yok yani, açılmadı.
Evet, Pakistan'da yüz binden fazla restoran var ve bu restoran sahiplerinin bir e, sendikası e, geçen bir açıklama yapmıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, biz tedbirleri e, alarak bize e, restoranları açma izni verilsin ama hükümet bunu reddetti. Sadece take away. Yani siz siparişi veriyorsunuz.
Hı hı.
Bazı restoranlarda o bu şekilde işlemeye devam ediyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra otel kısmı var. Yani ülke genelinde. Şimdi ülkede nüfusa, yani bu koronavirüsünün e, yayılması tehlikesini göz önüne alarak hükümet otelleri karantina merkezlerine dönüştürdü.
Hı hı. Hı.
Yani otellerdeki odalar e, karantina için kullanılıyor şimdi.
Hı.
Tabii ki e, diyelim yurt dışından biri geldi. E, korona simptomu çıktı.
Hı hı.
Şimdi hükümet o, ona diyor ki üç yıldızlı, e, dört yıldızlı, beş yıldızlı oteller var.
Hı hı.
Hangisinde karantinaya gitmek istersiniz?
Hı hı.
Veya onun altında daha ucuz var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir kısmını hükümet ödeme yapıyor. Ama bazıları burada Serena, Marriott gibi otelde de kalmayı tercih etti.
Hı. Hı hı hı.
Ve ben kendi cebimden ödeyeceğim dedi. Dolayısıyla böyle vakalar da oldu.
Hı
Ve e, otellerin e, gelir e, kaybısı bu şekilde de e, hükümet yardımda e, bunlara.
hı. Uçuşlar kapalı ama değil mi hala?
İç hatlar e, birkaç gün önce açıldı.
Hı hı.
Ama e, yurt dışına çıkış, e, uçuşlar kapalı.
Hı hı.
Sadece e, e, bazı ülkelerde e, kalmış olan Pakistanlıları geri getirmek için özel uçuşlar yapılıyor.
Ve onları da otellere alıyorlar.
E,
Hem de otellere destek olmuş oluyor böylece, öyle mi?
ha, hem otellere destek olmuş oluyorlar. Ama şimdi e, yirmi bin Pakistanlı e, yurt dışından geri getirilecek. Daha önce yurt dışından gelen bir kişi on dört gün için karantinaya gönderiliyordu.
Hı hı.
Sonra onu üç güne indirdiler. Şimdi de bir gün.
Hı hı. Hı hı.
Ve isteyen kendi evinde bir karantina olabiliyormuş.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şimdi e, hükümetin yapmış olduğu değerlendirmesine göre belki Pakistan'da e, vakaların sayısı iki yüz bini aşabilir.
Evet.
Şimdi hastanelerde hastaları görebilmek için hükümetin yapmış olduğu düzenlemeler bu kadar sayıyı taşıyabilecek. Ama bunun üzerinde olursa ve doktorların dediği gibi belki sokaklarda, yollarda hastaları görmek zorunda kalacağız.
Evet, göreceğiz. Evet.
Ve bu böyle böylelikle e, dediğim gibi size e, Pakistan'da yeterli doktor da olmayacak ve büyük bir kaos durumu olabilir.
Hı hı.
Koronavirüsü nedeniyle işsiz kalanların sayısının otuz milyona aşkın olacağı yani değerlendiriliyor.
Oldu. Hı hı. Hı hı. Çok büyük bir rakam tabii ki.
Büyük bir rakam ve dolayısıyla e, bütün bu kaos durumunu kontrol altına alabilmek için ordu bütün büyük şehirlerde şu anda görevlendiriş, görevlendirilmiş durumda.
Hı hı. Hı
Sivil e, yönetimine yardım için.
hı.
Tabii ki e,
Sokakta görüyor musunuz yani e, ordu mensuplarını?
yok, sokakta değil ama e, jandarma kuvvetleri ve dolayısıyla e, diğer güvenlik güçleri, onlar sokaklarda.
Hı hı. Fakhar, çok teşekkür ediyoruz.
Neyse.
Gerçekten son derece önemli bilgiler, bölgeyle ilgili e, bildiğimiz, bilmediğimiz, e, uzak olduğumuz, e, pek aşina olmadığımız pek çok konuyu e, çeşitli anekdotlarla da e, bezeyerek bize anlattın. Çok sağ ol. Umuyorum yakın zamanda görüşürüz ve umuyorum bu koronavirüs Pakistan'da da korkulduğu kadar yükselmeden e, geçer gider ve hepimiz sağlıklı eski günlerimize kavuşuruz. Çok sağ ol.
Amin, amin. Amin, amin. Benden de e, Türkiye'ye çok e, selamlar. Türkiye'de de e, birçok kişi hayatını kaybetti.
Evet.
Geçmiş olsun diyorum ve hasta olanlara e, en kısa zamanda Allah şifa versin.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Amin.
Ee, görüşmek üzere.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Karantina Atlası. Dünyanın her yerinden, evlerden, sokaklardan bir pandemi günlüğü.
Karantina Atlası bugün Pakistan'da, Pakistan'ın başkenti İslamabad'dayız ve Fakhar Rehman'la birlikteyiz. Gazeteci dostum, arkadaşım. Daha önce de kendisiyle hem Pakistan'da hem de çeşitli başka yerlerde sahada çalışma imkanı bulmuştum. Fakhar merhaba, nasılsın?
İyiyim Murat, sen nasılsın? Türkiye'deki bütün dostlarıma selamlar senin vasıtasıyla.
İyiyim.
Nüfusa, yani bu koronavirüsünün yayılması tehlikesini göz önüne alarak hükümet otelleri karantina merkezlerine dönüştürdü.
Hı hı. Hı.
Yani otellerdeki odalar e, karantina için kullanılıyor şimdi.
Hı.
Tabii ki e, diyelim yurt dışından biri geldi. E, korona simptomu çıktı.
Hı hı.
Şimdi hükümet ona diyor ki üç yıldızlı, dört yıldızlı, beş yıldızlı oteller var.
Hı hı.
Hangisinde karantinaya gitmek istersiniz?
Hı hı.
Veya onun altında daha ucuz var.
Hı
Dolayısıyla bir kısmını hükümet ödeme yapıyor. Ama bazıları burada Serena, Marriott gibi otelde de kalmayı tercih etti.
hı. Hı hı. Hı hı.
Ve ben kendi cebimden ödeyeceğim dedi. Dolayısıyla böyle vakalar da oldu.
Hı hı.
Ve e, otellerin e, gelir e, kaybısı bu şekilde de e, hükümet yardımda e, bulunarak
Hı. Uçuşlar kapalı ama değil mi hala?
iç hatlar e, birkaç gün önce açıldı.